Vallahi elimizden geleni önlem alıyoruz. Evet. Elimizden ne gelirse Allah'a, önce şifa Allah'ın elindedir, sonra elimizden geleni yapıyoruz. Vallahi evde temizlik malzemesi, ondan sonra kendimize, elimize dikkat ediyoruz. Başka öbürü Allah'ın elindedir zaten. Vallahi endişeleniyoruz. Herkes endişeleniyor, değil ben tek. Allah acil şifa herkese de versin.
Her şey Allah'ın elindedir. Hak ediyoruz ki Allah başımıza musallat etmiş bunu. Artık Allah'a kalmış bir şeydir. Yani çaremiz budur. Başka çaremiz yok.
Hani önlem alıyor musunuz?
Önlem şöyle anlıyoruz artık, elimizden ne gelirse önlemimizi alacağız.
Neler yapıyorsunuz?
Ya temizliğimize bakarız. Doktor ihtiyaç olursa doktora gideriz. İhtiyaç olmasa evimizde otururuz. Başka çaremiz var mı? Allah ne emretmişse o olacak. Anladın? He. Millet de kendine dikkat etsin. Allah sonumuza hayır etsin. Başka ne diyeceğiz?
Koronavirüs denen şey de yani psikolojikmen insanları çökerten bir şeydir. Yani başka bir şey diyemiyorum. Bu odur. Yani insanlar bir koronavirüs diye aklına takmış. Evet yok koronavirüs şudur, şöyledir, şöyledir ama yanlış bir şeydir. Her şey onların korunması için her şey kendilerinin elindedir. Hijyenik bir yaşam sürdürseler, yani nasıl diyeyim, toplu yerlerden kaçınsalar, kahvelerden kaçınsalar, şey yapsalar, bir şey yok yani, tehlikeli bir şey yok yani.
Evet.
Bunlar hepsi böyle. Yok, ben şu anda herhangi bir tedirginlik duymuyorum. Niye diyeceksiniz? Çünkü yani hijyenik yerlerde dolaştığın zaman, temizlik kurallarına uyduğun zaman, şey yaptığın zaman yani koronavirüs diye bir şey yok. Aslında yok. Onu da biz şey yapıyoruz. Yanımızda yani bir psikolojik olarak biz yaratıyoruz.
Endişe duyuyoruz. Yani duymasak olmaz yani, endişe var ama gene temizliğimi yapsak normal. İşte elimizi yüzümüzü abdest alıyoruz. Yani her günde 5 vakit namaz kılsan bence iyidir.
Evet.
En güzel şeydir yani. Virüse karşı namaz kılsın, temizlik çok iyidir. Yok olmuyoruz. Normal yaşantımızı devam ediyoruz. Allah ne yazmışsa odur.
Kolonya aldık. Bir de dezenfekte için işte el sabunu falan böyle şeyler aldık.
Maske birkaç tane tedarik ettik. Başka bir şey yok. Ya evet, evet duyuyoruz ama muhtemelen buralara gelmez. Öyle düşünüyoruz. Okullar için yanılmıyorsam bir hafta, 2 hafta tatil verildi. Güzel bir önlem. İşte cuma namazları için biraz sıkıntı. Onun dışında göremiyorum yani. Bir pek önlem alındığını görmüyoruz. Evde işte ilaçlama yaptık bu arada. Başka bir şey yok. Gündemi çok yakından takip ediyoruz. Hem televizyondan hem telefondan böyle. Bu kadar.
Abi şu anlık bir tedirginliğim yok açıkçası. Neden olmadığını soracaksanız bu hastalığın geçmişi hakkında aşağı yukarı 3 aydır bu hastalık var piyasada ve ne olduğunu az çok bildiğimiz için ona göre önlemlerimizi alıyoruz. Bu konuda zaten devletin de bize bilgi verdiğini görüyoruz. Gerçekten şeffaflar bu konuda ve gereken önlemleri de aldıklarını görüyoruz. Bugün zaten cuma namazından çıkarken de aşağı yukarı imam yine bildiğimiz şeyleri söyledi hutbesinde. Temizliğe dikkat etmemiz gerektiğini ki dinimizde zaten bu temizlik anlayışı var. Var olan bir şey olduğu için de çok fazla bir sıkıntı yaşamıyoruz. Yani kendi adıma konuşayım. Ben kendi çevreme de bunu söylemeye çalışıyorum. Özellikle ailemden başlamak gerekirse. Bu bilinçte olduğumuz sürece zaten koronavirüs bir temizlik sorunun olduğu yerde ortaya çıkabilecek bir sorun olduğu için bu konuda çok fazla bir sorun olmaz eğer dinimizin emrettiği şekilde bir temizlik anlayışı olursa. Şu an hani koronavirüsten tehlikeli olan şey bilgi kirliliğinin koronavirüsünden daha hızlı yayılması. Bunun için de zaten Sağlık Bakanı açıklamayı her seferinde yapıyor. Bilgi kirliliklerine karşı yalan yanlış haberleri belgeleriyle birlikte ispatladığı için bu konuda zaten içimiz biraz daha rahat açıkçası. Çünkü sosyal medyada olsun, farklı mecralarda olsun bilen bilmeyen herkes bir şeyler söylüyor bu konuda ve insanlar tedirgin olabiliyor. Biz de bunu az çok bildiğimiz için ve Sağlık Bakanı da bu konuda gerekli açıklamaları yaptığı için çok fazla sıkıntı yapmıyoruz.
Yani olan garibana oluyor, olan fakir fakarata oluyor. Çok abartıyorlar kardeşim, çok abartıyorlar bu hastalığı da.
Mesela senin var sen alıyorsun ama benim yok ben alacağım. Fakir fakara sürüp gidiyorlar gene. Sürüp gidiyorlar. Telefon açtım çocuklar dedim siz de almışsın dedi. Yok anne biz alamıyoruz. Allah'ın takdirine bırakıyoruz. Sanki evde bitmez mi diyor. Hep evde kalacağız. Allah ne yazmışsa o olacak işte.